Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü başlığımızın konusu borsa sonbaharda dört bin olur mu? Borsa sonbaharda dört bin olabilir arkadaşlar, ancak bazı şartların değişmesi lazım. Bazı arkadaşlar da diyor ki Selçuk Bey, işte siz resesyon var diyorsunuz, stagflasyon var diyorsunuz, Fed'in faiz arttırım kararları var, E C B faiz arttırıyor diyorsunuz. Ondan sonra karşımıza çıkıyorsunuz, bize Borsa İstanbul sonbaharda dört bin puan olur mu diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, biz bir makroekonomik çerçeveyi çiziyoruz. Ancak o makroekonomik çerçeve içerisinde eğer oyun şartlarını, oyun kurallarını kendimiz değiştirebilir, ev ödevlerimizi iyi yaparsak, üzerimize düşen sorumlulukları gerçekleştirirsek, biz bu sorumluluklardan bir sonuç çıkartıp, bir tecrübe çıkartıp, uygulamaları doğru kararlar alarak yaparsak, biz bu kötü çerçeve içerisinde, yani Fed, resesyon, stagflasyon, Avrupa Birliği gibi sıkışık çerçevede bir direkt filizlenebiliriz ve rally yapabiliriz. Ancak o şartlar nedir? Onları biraz sonra sizlere izah edeceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi öncelikle bazen sosyal medyada bazı olaylar çok yanlış anlaşılıyor. Şimdi bazen ben size kendi hayat tecrübemden, bazı bugün hafta sonu olduğu için böyle biraz anılara da girmek isterim. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir Kanada firmasında çalışıyordum. Adı In-, Inco'ydu. International Nickel Company. O sırada bin dokuz yüz doksan altı yılında Kanadalı mühendisler bizlere hem çalışma ve hem oturma izni için referans mektubu yazacaklarını ve bizi Ottawa'ya çağırdılar. Giden arkadaşlarım oldu. Ancak ben o zaman genç bir mühendis olarak oturup düşündüm. Yani o zaman onların statüleri böyle junior engineer oluyor. Junior engineer, daha sonra da senior engineer oluyorsunuz o yabancı firmalarda. Muhtemelen şimdi senior engineer'dim. Yani öyle bir noktaya geliyordum ki yurt dışında çalışmak, yurt dışında yaşamak. O zaman tabii bekardım. Belki yurt dışında evleneceksiniz. Yani hayatı yurt dışında kurmak ve ondan sonra geriye gelmek falan çok çok zor işler. Yani böyle evet, yurt dışı güzel, cazip, şartları çok iyi, olanakları çok güzel. Ancak gerçekten de insanın başına geldiği zaman da insan oturup düşünüyor. Yani kolay bir iş değil. Ülkede zorluklar var, ekonomik sıkıntılar var, geçim derdi var, problemlerimiz var, sorunlarımız var. Ama yurt dışının avantajları var, şartları güzel, olanakları iyi. Ama orada ömrünün sonuna kadar, yani yetmiş yaşına kadar, altmış yaşına kadar sürekli olarak bir ikinci sınıf insan Psikolojisi içerisinde yaşayacaksınız. Belki de bunu yabancılar size direkt söylemeyecekler. Direkt bunu ifade etmeyecekler ama emin olun bu ekranlarda bunu söylediğimi yurt dışında yaşayan arkadaşlar varsa bunu hisseder. Bunu size hissettireceklerdir. Hem de hayatınızın, çalışma hayatınızın hemen hemen her anında bunu size yaşatacaklar ve hissettireceklerdir. Belki direkt dile, dillerinde size söylemeyecekler ama ikinci bir sınıf olduğunuzu, göçmen olduğunuzu veya oraya iş için geldiğinizi veya orada daha iyi şartlar yaşamak için vatanınızı terk edip o insanların arasına katıldığınızı size bunu hissettirecekler. Yani gerek patron olsun, gerek sokakta olsun, gerek alışverişte olsun, gerek caddede yürürken olsun ben bundan emindim. Bu psikoloji arkadaşlar kolay bir psikoloji değildir. Zor bir psikolojidir. O yaşlarda ben onu düşündüm. Giden arkadaşlarım oldu. Kanada'ya, Ottawa'ya gidenler oldu. Benden şu an çok çok daha iyi durumdalar. Ev olarak, konum olarak. Ne bileyim havuzlu villaları var, arabaları var. Allah daha çok versin. Allah daha da fazla etsin ama yine de böyle bir vatan dediğiniz zaman şu burnunuzun ucundaki o kemikte bir sızlama olur. İşte o sızlama kolay, basit bir sızlama değildir arkadaşlar. O sızlamayı yaşamamak için işte o şeye gitmezsiniz. O yüzden sosyal medyada dinlediğim zaman bazı insanlar işte yurt dışına gidiyor, yurt içine tatile geliyorlar, yurt dışında memleketlerine gittikleri zaman samimi bir iki duygu söylüyorlar. İşte bayrağımızı arkada bırakmak çok zor geliyor bize. Hemen altına da yazmışlar işte lüks araçlarına bindiler gittiler ve bunu söylediler lükse. Ya arkadaşlar, insanlar oradaki şartları karşılaştırmıyor. Yani Almanya'daki, Avrupa'daki ve Kanada'daki ve Amerika'daki şartlar kesinlikle Türkiye'deki şartlardan daha iyi. Ama dediğim olay bu. Bunu yürekte, burnunun ucunda veya yüreğinde veya aklında, beyninde, ruhunda yaşaman lazım. Bunu yaşadığın zaman zaten hangi şart altında olursa olsun zordur. Memlekette yaşamak sıkıntılıdır. Geçim derdi var ama bunu bir şekilde bir yerinden tutup bizlerin hep beraber düzeltmesi gerekiyor. Bunu düzeltebilmemiz için de işte bunu niye anlattım? İşte bizlerin samimi, objektif, rasyonel olmamız lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi biz ne diyoruz? Şartlar ağır. Yani F E D, stagflasyon, faiz riski var ve içerimizde, içeride Türkiye'de artmayan bir politika faizi var. Bu şartlar içerisinde Türkiye nasıl dört bin puana gidebilir diyorsun Selçuk Bey. Şimdi değerli arkadaşlarım, biraz da heyecanlandım. Kusura bakmayın, eski anıları böyle yirmi beş yıllık anıları anlatınca duygu, duygusallaştık ama toparlamamız lazım kendimizi. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi biz iki bin on üç yılı Mayıs ayında Borsa İstanbul dünyada sekiz yüz milyar dolar var iken, bakın dünyada sekiz yüz milyar dolar. Hadi ona bir trilyon diyelim. Daha rahat anlaşılsın. sekiz yüz sekiz yüz elli milyar dolar var da bir trilyon diyelim. bir trilyon dolar var iken bizim Borsa İstanbul arkadaşlar beş dolar olmuştu. Dünyada bir trilyon varken. Çünkü niye? Biz üzerimize düşen ödevleri yerine getirdiğimiz zaman.
Şimdi ise dünyada Fed'de on trilyon dolar var ve bizim borsamız bir buçuk dolar bile değil arkadaşlar. bir buçuk dolar zor ediyor ve dünyada on trilyon dolar var. Şimdi biz diyoruz ki hani bu Fed, stagflasyon, resesyon, bu çerçevede diyoruz ki dünyada on trilyon doları Fed altı trilyona, beş trilyona indirebilir. Arkadaşlar biz bir trilyon dolarda beş dolar olduk. beş dolar. altı trilyon dolarda beş trilyon dolarda beş dolar olmak beş kat daha kolay. Aslında iki bin on üçteki dolar bazlı hedeflerimize ulaşmak bugün Fed'in faiz arttırmasına rağmen Fed bam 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 faiz arttırsa bile biz doğru işleri yapsak bile bu doğru işler sonucunda beş dolar, e, dolara ulaşmak iki bin on üç yılından beş kat daha kolay. Ona rağmen bir buçuk dolardayız. İşte bizlerin bu işleri düzeltebilmesi için ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Bizlerin bu işlerden, yani negatif dış piyasadan pozitif ayrışabilip borsamızı yeniden dört binlere taşıyabilmemiz için bir hikaye yazmamız gerekiyor. Bu hikayeyi kredi derecelendirme kuruluşlarıyla yazamıyoruz. Yabancı fonlarla yazamıyoruz. Balinalarla yazamıyoruz. Not artışlarıyla yazamıyoruz. O zaman neyle yazmamız lazım? Bizim kendi içimizde bir hikaye yazmamız lazım. Bunun adı da enflasyondur. Merkez Bankası dün İstanbul Sanayi Odası Başkanı ile beraber Sayın Şahap Kavcıoğlu Bey'in karşılıklı bir diyaloğu sosyal medyada dönüp duruyor. Dedim ya, yiğidi öldürelim, hakkını verelim. Mevcut ekonomi yönetiminin yanlışları olmadı mı? Oldu. Merkez Bankası'nı ani değiştirdiler. Maliye Bakanı'nın Instagram'dan istifası, Naci Ağbal'ın görevden alınması, yerine başkasının getirilmesi, politika faizinin arttırılması gereken on dokuzdan yirmi bir yirmi iki olması gereken on dörde indirilmesi. Bunlar yanlış şeyler. Bakın bunları söylüyorum bakın. Benim bunları yanlış şeyler söylediğim şeyleri yanlış şey olarak algılamıyorsunuz. Pozitif bir şey söylediğim zaman çok pozitif. Biliyorum altta çok şeyler yazacak ama okumayacağım. Bunu da açıkça <laughs> söyleyeyim. Ama pozitif şeyler de yapıldığı zaman da pozitif şeyleri de söylemek gerekiyor. Bu diyalog gerçekten çok şiddetli eleştirildi. Çok şiddetli sosyal medyada okuyorum, çok kötü eleştiriliyor. Şimdi Şahap Kavcıoğlu beyefendinin bir hitabet yeteneğinin kısıtlı olması olabilir. Hitabet yeteneği çok iyi olmayabilir. Bir insanın teknik bilgisi çok iyidir. Hitap yeteneği zayıf olabilir. Karşısındaki insanın hitap yeteneği çok iyidir. Belki de teknik bilgisi veya niyeti kötü de olabilir. Yani bir insanı e, Konuşmalarına göre değil, davranışlarına göre değerlendirin. Ben cimri değilim, ben bonkörüm, ben çok zengin bir adamım dersiniz. Bir yere gidersiniz, ben çok bonkörüm diyen bir adam eli cebine gitmez. Fatura geldiği, adisyon fişi geldiği zaman ya tuvalete gider ya başka bir yere gider. Dediğim gibi insanları davranışlarına göre değerlendirin. Peki biz de bu İstanbul Sanayi Odası Başkanı'yla medya bunu bu şekilde değerlendiriyor. Sayın Merkez Bankası Başkanı'yla, ben ise bunu davranışlarına göre değerlendiriyorum. Davranışları ne diyor? Davranışları diyor ki Merkez Bankası, ben enflasyonla ve yabancı parayla mücadele etmek istiyorum diyor. Karşısındaki İstanbul Sanayi Odası Başkanı'nı ben aynı samimiyette görmediğimi ifade ediyorum. Çünkü neden? Çünkü bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bu en son Bankacılık ve Düzenleme Denetleme Kurulu'ndan çıkan haber şu. Diyor ki sen dolar alamazsın demiyor. Dolar satamazsın da demiyor. Doları bana getir de demiyor. İstediğini yapabilirsin. Git istersen dolar al, git istersen dolar sat, git ne yapıyorsan yap. Arkadaşlar bu gözlük benim veya bu ev benim. Bu ev benim. Bu evimin satış şartlarını ben belirlerim. İster nakit satarım, ister peşin satarım, ister dolarla satarım, ister euro ile satarım. Yani ben bu evimi euro ile satıyorum demeyle kimseye bir finans kontrolü yapmıyorum. Veya ben dolar kabul etmiyorum arkadaş. Bana T L getir diyorsan bana. Şimdi diyelim ki bu evi ben üç milyona satıyorum. Bana dolar getir veya iki yüz bin euroya satıyorum. T L istemiyorum. Burada ne T L'yi itibarsızlaştırıyorum ne euroyu itibarsızlaştırıyorum. Git T L'ni döviz bürosundan sat, bana euro getir diyorum. Ev benim. Evin şartlarını ben belirlerim. Alıcı olarak, talipli olarak sen belirle. Efendim ben sana iki yüz bin euro da iki yüz bin euro karşısında ben sana T L vereceğim. Veya iki yüz bin dolar karşısında ben sana T L istemiyorum arkadaş. T L istemiyorum. Ben iki yüz bin dolarımı getir. Git nereden alıyorsan al getir diyorum. Veya diyorum ki ben dolar istemiyorum. Ben T L istiyorum arkadaş. iki milyon T L git götür dolarını bozdur gel ne yapıyorsan yap diyorum. Bu aynen bunun gibidir. Bazı arkadaşlar diyor ki T L'nin sahibi bankadır. T L'nin sahibi banka değildir arkadaşlar. Bankalar aracı kurum gibidir. Aracı kurum. T L'nin sahibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'dır. Ve T L'nin sahibi istediği şekilde kredilerin şartlarını değiştirebilir. Bunu da Merkez Bankası ve Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulumu, işte Borsa İstanbul, Sermaye Piyasası Kurumu gibi disiplini oluşturacak bir kuruluşlar, kamu kuruluşları vardır. Bunlar piyasalara bir disiplin getirmeye çalışırlar. Denetim ve kontrol hizmetlerini sunarlar. Bu da onların görevleridir. Yani bugün Merkez Bankası T L'nin kredi koşullarının değiştirmesi onun anasının ak sütü gibi helaldir. Biz bugün F E D'i politikalarından dolayı eleştirebilirsiniz ama politikalarını müdahale edemezsiniz. Kendi şartlarını, kendi durumunu F E D doların şartlarını kendisi bilir. Dünyada doların maliyetini F E D şu an pahalan, pahalılaştırıyor. Doların maliyetini. Kimse bir şey diyemiyor, diyebiliyor mu? Diyemiyor. Şimdi burada Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu diyor ki arkadaşlar ben ticari kredi de verebilirim, sanayi kredi de verebilirim, zirai kredi de verebilirim. Ticari kredi veriyorsan bakın diyelim ki senin aktiflerin yüz milyar. Aktiflerin yüz milyar. yüz milyarsa on milyar T L'ye kadar döviz tutabilirsin. Çünkü döviz dalgalı olduğu için yükselebilir, aşağı inebilir. Şirketi yönetebilmen için yani on milyar dolarda, yani sen yüz milyar T L aktiflerin varsa beş yüz seksen sekiz milyon, yani yaklaşık kabaca altı yüz milyon doların olabilir. Yani ihracatçı olabilirsin, ithalatçı olabilirsin. Senin aktif büyüklüğün, çapın yüz milyar T L ise altı yüz milyon dolarlık bir stok rezervle, dolar rezerviyle risklerini yönetebilirsin diyor. İsterse dolar şu an yirmi beş lira olsun, ister otuz lira olsun. O altı yüz milyon dolarla işini yapıp yap, devam ettirebilirsin. Ama altı yüz bir milyon dolara geldiğin anda, eğer altı yüz bir milyon dolar tutuyorsan bilançonda, bu senin riskleri, döviz kurundaki riskleri ve dalgalanmaları yönetmek için değil, stokçuluk için yapıyorsun diyor. Ve bunun için benden gelip T L kredisi çekip ticari kredi, yani büyümek için, ihracat için, ithalat için, üretim için, hizmet için kullanacağın t-, t-, ticari krediyi gidip dönüp döviz alıyorsun ve stoklarını dövizi koyuyorsun. Yani altı yüz milyon dolar olurken altı yüz elli milyon dolar, yedi yüz milyon dolar görüyorum. bir milyar dolara kadar çıkmışsın diyorum. Merkez Bankası bir milyar dolara kadar. Ama senin, ha senin aktiflerin yüz milyar T L değil de bir trilyon T L olur. O zaman yüz milyar T L'ye kadar döviz stoğun olabilir diyor. Ha bu durumda sen gidip gene döviz alabilirsin. İstiyorsan git döviz al. Yani sen ithalat yap, ihracat yap, para kazan. Döviz stoğunu altı yüzden yedi yüze çıkar. yedi yüzden sekiz yüze çıkar. sekiz yüzden dokuz yüze çıkar. Kendi paranla git istediğini yap diyor. Ama bankadan gelip kredi çekip döviz stoğunu riskleri yönetilebilir değerin üzerine çok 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 çıkartıyorsan burada samimiyetsiz bir durum var demek diyor. İşte o gün İstanbul Sanayi Odası Başkanı ile Merkez Bankası Sayın Kavcıoğlu'nun arasındaki tartışma buydu. <clears throat> Bir insanın hitap yeteneği biraz zayıf diye onu yerden yere vurmanın ahlaksızlık olduğunu, vicdana sığ-, sığmadığını, Gerçekten ahlaki olmadığını düşünüyorum. Burada Kavcıoğlu ne yapıyor arkadaşlar? Ticari, çünkü niye? Enflasyon dedim ya başta, bir hikaye yazmamız lazım. Enflasyonu düşürebilmemiz lazım. Enflasyonu düşürebilmek için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bakın hep tanımdan gidiyoruz. Enflasyon piyasada karşılığı olmayan mal ve hizmet miktarına yapışmayan, boşta gezen T L emisyon miktarıdır. Biz enflasyonu düşürebilmek için mal üretimini ve hizmet üretimini yukarıya çıkartmamız lazım. Mal ve hizmet üretimini nasıl yukarıya çıkartacağız? Biz şirketlerimizle çıkaracağız. Yani ihracatımızla çıkaracağız. İthalatımız, ihracatımızı çıkaracağız ki biz malımızı ve hizmetimizi arttıralım. Böylece mal üretimi ve hizmet üretimi arttığı anda boşta gezen para karşılık bulacak ve enflasyon aşağıya doğru inecektir. İşte diyor ki Merkez Bankası da arkadaşlar almış olduğunuz tarım kredileri, zirai kredileri, ticari kredileri ve sanayi kredilerini benden üretim, imalat ve hizmet üretmek için kullanın. Ama gidip benden dolar alıyorsanız, dolar, euro alıyorsanız, yabancı para alıyorsanız ve bu yabancı para alma miktarınız sizin bilançolarınızın yönetebileceğinizin çok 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 üzerindeyse orada durun diyor. Bu analarının ak sütü gibi Merkez Bankası'nın hakkıdır arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar çok açık olduğumu anlatıyorum. Bir de şu şekilde anlayayım. Yine anlamayan arkadaşlar olabilir. Yine bana itiraz edecek olan arkadaşlar olabilir. Şu şekilde anlatayım. Bir markete gidiyorum. Bir züccaciye dükkanına gidiyorum. Züccaciye dükkanından ben güzel bir ekmek bıçağı alıyorum. Çok keskin bir bıçak. Bu keskin bıçakla ben harika salatalar yapıyorum evdekilere. Harika enfes yemekler yapıyorum misafirlere. Misafirler yemeği yedikleri zaman parmaklarını yiyorlar, dillerini yutuyorlar lezzetten. Salatayı yedikleri zaman kendilerinden geçiyorlar. Yani bir bıçakla harika işler yaratabiliyorum ve herkes beni pohpohluyor. Çok güzel ürün ve hizmet üretebiliyorum. Ev halkı ve misafirler beni onur ediyor. Ama aynı ekmek bıçağını alıyorum, Allah muhafaza, sokaktaki bir adamı bıçaklamak için kullanırsın. Bakın aynı ekmek bıçağını bir mal ve hizmet üretimi için de kullanırsın. Aynı ekmek bıçağını gidip bir insanı bıçaklamak için de kullanırsın. İşte eğer o insanı bıçaklamak için kullandığın anda işte kara, karakollar, emniyet, hukuk, yargı seni durdurur. Hop der, dur, orada dur. Bir daha eline sen ekmek bıçağı almayacaksın. Çünkü sen o ekmek bıçağını usulüne göre kullanmıyorsun. Gidiyorsun insanları bıçaklıyorsun. Efendim benim o ekmek bıçağıysa benim de suç işleme özgürlüğüm yok mu? Olmaz arkadaş. Benim de suç işleme özgürlüğüm diye bir şey olmaz. Sen işlemişsindir. Ondan sonra sana bir daha kimse o bıçağı vermez. Çünkü amacının dışında kullanıyorsun demektir. Umarım arkadaşlar anlaşılabilir olmuşumdur. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.